Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Mobile Chapter iki oynayacağız. Şöyle bir yeniledim. Bakın. Şu anda arkadaşlar biz yedi dakikalık bir çekim alacağız. Sonra oyunu bırakacağız. O yüzden arkadaşlar çok fazla şey beklemeyin benden. Yani ayarlardan ışık modunu etkinleştireceğiz diyor. Oyun birazcık kasıyor harbiden. Şey yüzünden bu yeni yükleniyor ya harita. Bakın. Bak, oyunun kalitesini arttırma veya düşürme gibi bir olay var mı? Onu bir, bir yerde bakacağım abi. Bak, bir işe yaramıyor. Hafif. Hazır şurada bir bakayım. Kalite için bir şey yapılıyor mu? Langer'da yine ana var lan. French var. Aa, İngilizce var. İngilizce var, bir de İspanyolca var arkadaşlar. Zaten İspanyolca bildiğiniz gibi arkadaşlar, İspany Amerika'nın içinde İspanyol çok fazla olduğu için arkadaşlar, bildiğiniz gibi Amerika'nın içinde çok fazla İspanyol olduğu için malum ki medium mid, e, low'da oynayalım. Resim. Ha, şimdi biraz daha düşük kalitede oldu. Hadi biraz daha rahat rahat oynayabileceğiz. Yani şükür edin buna. Yani eğer size Poppy Playtime Chapter iki varsa ki A P K'den indiriyorsunuzdur. Kaliteyi düşürebilirsiniz arkadaşlar mobil üzerinden yani. Tabii de Mob Games bunu Oppo'lara özel olarak tasarladı ki. Hani bir telefondan çekiyorum. Bari bari bir saygın olsun ki şu abone ve like tuşuna parmağınız bassın. Bassın yemin ederim ki sonra benim sinirim tepeme çıkmasın, tamam mı? Bu arada Stick War Legacy ikinci bölümünde çekeceğim. Çok güzel bir güncelleme gelmiş. Onda bakacağız.
Aha çiçek Daisy var. Eşek Daisy, Daisy. Yine diyorum kambal aklıma geliyor hep Daisy deyince. Hani şu an ne iş var? Lan ben ne diyorum anasını satayım, ben ne oyun... Pardon. Küfür yok. Tamam. Vezir parmağım yağlı. Yağlı. Öst. Anam.
Oh, uh, sorry. I didn't mean to scare you.
Sorry lan. Oraya gelirsen var ya seni çok fena
I was just trying to get the power back on. Here.
yapmayacağız. Dolan. Dolan. Dolan artık. Dolan artık. Dolan artık.
<laughs> um, I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long. Thank you. I'd like to pay you back.
Ana duvar bug'a girdi arkadaşlar, görüyor musunuz? Görüyor, görüyor musunuz arkadaşlar?
There's a train station nearby.
Duvar bug'a girdi bildiğin.
Hope, but I haven't. We're gonna get out of here.
Ya da oyun yükleyemedi. Hatalı bölge. Hatalı indirme. Heh.
As soon as you get on up here.
Hatalı dosya gibi.
Come on.
Kamanı ben oraya gelince sana göstereceğim, tamam mı?
Hey, I'm up here.
Tamam mı? Anne ben çakması pi.
I see you.
Seni geliyorum.
<laughs> I should be able to follow you through the vents.
Bu da Granny herhalde. Birazdan arkadaşlar şimdi Grandpa olarak Kuyugi görürsek şaşırmam. Hasiktir, biz buradan nasıl gideceğiz? Kaç dakika olmuş? beş dakikada yayın mı çekiyorum ben? Poppy türkü söylüyor arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Karadeniz havası söylüyor. Amasya'nın bağlarını söylüyor bakın.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Poppy merak etme, seni kurtaracağım. Selçuk geliyor. Spiderman geliyor. Derdine derman Spiderman da Deadpool'a derman Spiderman.
Ne lan? Her kaydırakta ayrı bir isim var. Şu kaydırakta da gelebilsek oyun daha heyecanlı falan olacak da. Olmuyor. Şuradan alacağız köşe kapmaca taktiğiyle. Şuradan dokunduracağız. Biraz. Tekte yaptım lan. Vallahi tekte yaptım sizin önünüzde. Evet. Artık kaliteden şaşmamıza gerek yok. Artık oyunumuz çökmez. Pas. It's been so long.
Oh, isn't this
En iyisi ben şuradan bir alt yazılar hangisiydi? Hmm, hangisiydi lan alt yazı? Hangisiydi? Acı sesi ders çalışıyoruz bu çocuk. Ha, şeyde. Şey yok, bir şey yok, devam et.
exciting, Poppy? Very exciting, Mommy. Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape. Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working. The game station is still working. It will be just like old times.
Ay hoş.
And if you win all three games, I'll give you the train code.
Üç oyun oynarsan seni halay çekerim diyor.
Mommy loves that idea, Poppy.
Tamam, çekeceğiz.
Oh, you're going to have so much fun.
Çekeceğiz. Nasıl bir halay? Karadeniz mi Akdeniz mi yoksa Amasya mı?
Head to musical memory, and Mommy will get things started. Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Ne yapacaksın? Öpeceğim mi beni? Gel öp. Yapamadım ya. Çok güzel bir öpüşme sahnesi çıkaramadım ortaya. Nasıl? Ya da bug'a girdi. İyice her şey bug'ına girecek. Koş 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 anasını. Oyun bug'a girse de ben bug'a girmem. Dur. Evet. Video yükseliyor, oradaki tempoyu burada da verdik. Zaten video yükseliyor oldu. O kadar şey var.
Hi kids, welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
Stella böyle bir ses çıkarmıyordu. Burada.
Little tests show us just how crazy strong and smart you are.
Musical Memory yazıyor şurada piksellik bir şekilde.
Follow Mommy Long Down the stairs and we'll start by playing musical memory.
Müzik Memory. Müzikal hafıza yani. Şimdi müzikal müzikal demek.
See you in a bit.
<laughs> Evet. Memory ise hafıza demek. Müzikal hafıza. Şimdi benim müziğe nasıl bir hafızam yetecek bilmiyorum. Müzik dersi genellikle hafızamı güçlendirmiyor da. Neyse. Çok fazla patates gibi olay yapmadan hemen şuradaki kolu indiriyoruz. Bakın arkadaşlar, size kol getirdim. Çok güzel bir gülme sesi yapacaktım orada ama bir şey yok. İkinci bir gebe istiyoruz arkadaşlar. Gebe ay değil burada. Gebeş kaplumbağa. Hadi şuna basalım. Güzel göre yükseliyor orada nasıl zannet. Hadi bastır kalıpları. Nasıl oldu lan? Siyah doğu nasıl beyaz oldu? Ben onu çok merak ediyorum. Genellikle bakın. Hanımefendiler ve beyefendiler, şu anda bir kolun nasıl üretildiğini görüyoruz. Kol değil bu, el. Aha. Doğru yalan, boya yok. Hadi oğlum koş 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 koş. Koş oğlum koş. En geç o boyayı erkenden bulacağız. Yoksa bu videoyu yetiştiremem ben. Evet hadi hadi hadi. Koştur koştur. Koş. Hadi ver bana. Ver bana babana. Ver bana. Evet, artık yeşil bir elimiz oldu. Yeni eller açıldı. Yeşil elinde ne yaptığını gördük. Yavrucak birazcık dinlensin, bu ne ya?
Şimdi introsunu bir geçelim. Ee, zaten biliyorsunuz bunun introsunu. Bunu geçelim. Sonra arkadaşlar oyuna başlarız.
Welcome to Musical Memory.
Evet arkadaşlar, en son kitabı bulan devam ediyoruz.
Oh, isn't it amazing?
Ay hoş.
Mommy hasn't seen the place up and running in years.
Daş var Osman.
Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat. Oh, that's the dinner bell. Good luck.
Evet hadi çık ortaya.
Yellow.
Allah buydu.
Yellow. Yellow. Blue. Yellow. Blue. Yellow. Yellow. Blue. Yellow. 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 Blue. Yellow. Yellow. Green.
Evet, ilk round tamamlandı.
Round two. Red. Red. Blue.
Red. Blue.
Red. Blue. Blue. Red. Blue. Blue. Green.
Renkleri öğreniyoruz.
Blue. Green. Red. Red. Blue. Blue. Green. Red. Violet.
Violet.
Round
Round biraz uzundu.
Green.
Green.
Green. Yellow.
Green. Yellow. Green. Yellow.
Orange.
Green. Yellow. Orange.
Green. Yellow. Orange. White.
Green. Yellow. Orange. Hadi white. White buradaymış.
Green. Yellow. Orange. White. Orange. Green. Yellow. Orange. White. Orange. Green.
Heh.
Round four. Blue.
Blue.
Blue J.
Blue J.
Blue J heart.
Blue J. Park.
Blue J heart blue.
Blue J. Kalp. Mavi.
Blue J heart blue five.
Mavi J. Kalp. Mavi Five.
Blue J heart blue five red.
Yok ebesinin amı.
Round
Yok eşeğin siki, affedersiniz. Bu ne?
J J
Ben buradan seyredeyim.
Violet violet organ shoe smiley face I smiley face heart I violet smiley face yellow yellow J ravenous scope yellow massive smiley face jerk burst blue blue tangerine organ green tangerine blue question mark ravenous Anna smiley face organ sheep heart vertical mega green five green.
Kurtarış yok mu? Ya ben nasıl bana? Hadi. Ha. Söz.
Oh, it broke. That's no fun.
Sana kol getirdim dedim ben sana.
For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train.
Part bir var arkadaşlar daha.
Look up. Mommy was hoping the game could last a little longer. It's okay, though. Mommy knows other ways to play with you.
Bak hala aynı şeyleri yapıyor. Şimdi çok güzel bir şey göreceğiz. Evet. Havalandırmada en son kaldığımız sen bana ne anlıyoruz? Evet. Öyle bir şey yok. Mamilong'daki savaşanı ne yapıyorsun? Daşvan Osman ne yapıyorsun? Teca Tecavüz etti galiba. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tecavüz edildi. Edildi. Şimdi arkadaşlar ilk bölümden bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla da istiyorsanız kanalıma beğenmeyi unutmayın. Şimdilik bay bay.